Merhaba dostlar. Bugün fotoğrafçılıkta çok önemli ama kafa karıştırıcı bir konuyu konuşacağız. Hangi lens ne için kullanılır? Yeni bir fotoğraf makinesi aldığımızda ya da ekipmanımızı geliştirmek istediğimizde aklımıza ilk takılan soru hangi lensi almalıyım? İşte bunları basit ve pratik bir şekilde size hem de uygulamalı olarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle lensleri 3 ana gruba ayırabiliriz. 10 mm ile 35 mm arasındaki odak uzaklığına sahip lenslere geniş açılı lensler deriz. 35 mm ile 70 mm arasındaki lenslere standart lensler, 70 mm ve üzeri lenslere ise telefoto lensler deriz. Bunları tek tek ele alalım. Bir, geniş açılı lensler. Adından da anlaşılacağı gibi geniş bir alanı kadraja sığdıran lenslerdir. Özellikle manzara fotoğrafları, mimari çekimler ve dar açılarda çalışmak için çok uygundur. Şimdi sizlere 24, 35, 50, 70 ve 105 milimetrelerde odak uzaklığımızın nasıl değiştiğini göstereceğim. 2 standart lensler. 35 mm ve 50 mm insan gözüne en yakın odak uzaklıklarıdır. Hem portre hem de genel kullanım için çok uygunlardır. Şimdi birlikte 50 mm sabit bir lensle bir portre fotoğrafı çekelim. Çekim anını video koymuyorum. Çekilmiş bir fotoğraf koyacağım. Çünkü şu anda kendime bir tane model bulmam zor. 3. Telefoto lensler. Uzaktaki nesneleri yakına getirirler. Doğa fotoğrafçılığı, spor fotoğrafçılığı ve portre çekimlerde uygun lenslerdir. Bu lensleri de kendi aralarında ikiye ayırabiliriz. Prime lensler ve zoom lensler. Prime lensler sabit odaklıdırlar. Örneğin 50 mm 1.8 diyaframa sahip bir lens çok keskin fotoğraflar çekecektir. Zoom lensler ise farklı odak uzaklıkları arasında geçiş yapmamıza imkan tanırlar. Örneğin 70-200 mm lensler ya da 24-105 lensler bunlara örnek gösterilebilir. Peki hangi çekime hangi lens? Manzara fotoğrafçılığında 16-35 sizin için ideal olacaktır. Sokak fotoğrafçılığında 35 mm ya da değişken odak 24-105 mm'de sokak fotoğrafçılığında ideal olacaktır. Portre fotoğraflarında boy portresi alacaksanız 50 mm ya da daha yakınına girip bir portre çekecekseniz yine 50 mm prime bir objektif. Sadece yüz portresi alacaksanız 85 mm prime lens sizin işinizi görecektir. Spor ve vahşi yaşam fotoğraflarında mutlak zoom lensler kullanıyoruz. Aslanlara çok yakın olmak istemezsiniz. Ama şunu belirtmek isterim. Özellikle fotoğraf çekmeye yeni başlamışsanız ve makinenizi yeni almışsanız hemen bir lens alma konusunda ısrarcı olmayın, aceleci olmayın.
İlk önce makinenizi tanımaya çalışın. Makinenizle elinizdeki bulunan lensle neler yapabildiğinizi görün. Örneğin benim mesela fotoğraf makinemi aldığımda üzerinde 18-45 bir kit lense gelmişti. Onunla 18-45 arasındaki odak uzaklıklarını nasıl gördüğümü, nasıl karşıladığımı, bunlarla nasıl kompozisyonlar kurabildiğim üzerinde bir sürü çekimler yaptım. Daha sonrasında kendime sadece bir türde fotoğraf çekmediğim için daha geniş alanı kapsayacak 24-105 bir lens aldım. Onunla uzun süre çekimler yaptım. Sonrasında portre fotoğrafları çekiyordum. Aynı zamanda ürün fotoğrafı çekmek istiyordum. Bunlar için daha keskin bir lens olsun istedim. Ve o zaman da kendime 50 mm 1.8 bir lens aldım. RF lens. Siz de bu konuda çok aceleci davranmayın diye bir öneride bulunmak isterim. Önce makinenizi tanıyın. Makinenizle neler yapabileceğinizi öğrenin. Ondan sonra hangi fotoğrafları çekmek sizin daha çok hoşunuza gidecek, bunları da görmüş olacaksınız. Eğiliminiz hangi yöne ise ondan sonra bu videodaki bilgilerle kendinize bir lens seçimi yapabilirsiniz. Lens seçiminizi yaparken hangi konuda daha çok fotoğraf çekmek istediğinize de karar vermiş olursunuz. Unutmayın ki her lensin kendine ait bir karakteri var. Seçiminizi bu doğrultuda yapabilirsiniz. Evet dostlar, bugün sizlere farklı lens türlerini ve bu lenslerin nerede kullanılacağı konusunda bilgiler aktardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.